Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sıfırdan bağlama dersi serimizin yeni videosuyla sizlerleyim. Bu dersimizde Aşık Veysel'e ait Anlatmam Derdimi Dertsiz İnsana isimli türkümüzü kısa sap bağlamamızda solfejinde yaparak birlikte çalışacağız. Dersimize geçmeden önce kanalımıza destek olmak adına abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşırsanız seviniriz. Bu arada online ders kayıtlarımız devam ediyor arkadaşlar. Açıklamalar kısmına Instagram adresimin linkini bırakıyorum. Buradan bana ulaşıp derslerimiz hakkında daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Hadi dersimize geçelim. Evet arkadaşlar, türkümüzün ilk dize ekranlarımıza gelsin. Türkümüz 2 dörtlük, si bemol 2 arızasını alıyor ve 7 dizekten oluşuyor arkadaşlar. İlk ölçümüzün solfejiyle dersimize başlıyoruz. İlk ölçümüzde 8'lik sus var. Bunu la karar olarak çalalım arkadaşlar. Sus, do, re, mi, mi. Tekrar solfejini yapıyorum. Sus, do, re, mi, mi. Do'yu 5. parmağımızla çaldık. Şimdi birlikte çalalım arkadaşlar. İkinci ölçümüze geçiyoruz. Mi, re, mi, do, mi, re, re, do. Burada da do'ları 5. parmağımızla çalıyoruz. Tekrar solfejini yapıyorum. Mi, re, mi, do, mi, re, re, do. Çalalım birlikte. Üçüncü ölçümüze geçtik. Re, mi, mi, re, re. Bu ölçümüzde sondaki re'yi çalarken arkadaşlar akor basıyoruz. Yani üst tel la, orta tel la, alt tel re olacak ve hepsine vuracağız arkadaşlar tellerimizin. Tekrar solfejini yapıyorum. Dikkatli seyredelim. Re, mi, mi, re, re. Çalalım birlikte.
İlk dizeyimizin son ölçüsünün solfejini yapıyorum. Re, do, do, si, do, si, si, la. Bu ölçümüzdeki do notalarını 5. ve 4. parmaklarımızı kullanarak çalıyoruz arkadaşlar. Yani en üst telde 5. parmağımızla do notasına basıyoruz. 4. parmağımızla orta tel do ve alt tel sol'e birlikte basıyoruz arkadaşlar. Ve tellerimizin hepsine vuruyoruz. Yani re, do, do, si. Si bemol 2'de ise birinci parmağımızda orta telde si bemol 2, alt telde fa diyez 3'e basıyoruz arkadaşlar. Tekrar çalalım bu kısmı. Re, do, do, si. Devam ediyorum. Do, si, si, la. Sondaki la, la karar basıyoruz arkadaşlar. Bir kez daha çalalım bu ölçümüzü birlikte. Re, do, do, si, do, si, si, la. Şimdi solfejini yapmadan çalıyorum. Benimle birlikte çalmaya çalışın. Şimdi ilk dizeyimizin tamamını solfejini yaparak çalışalım. Sus, do, re, mi, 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 re, mi, do, mi, re, re, do, re, mi, mi, re, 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 do, do, si, do, si, si, la. Hadi birlikte çalalım şimdi. Başlayalım. 3, 4. Çok güzel. İkinci dizeyimiz gelsin ekranlarımıza. İlk ölçümüzün solfejiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Do, re, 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 do, si. Burada da re notasını ve do notasını yine akor basarak çalalım arkadaşlar. Tekrar solfejini yapıyorum. Do, re, re. Orta tele bastık ve hepsine vurduk buradaki re'de. Devam ediyorum. Re, do, si. Tezenemize dikkat edelim arkadaşlar bu kısımda. Re, do, si. Tekrar birinci ölçümüzün solfejini yapıyorum. Do, re, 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 do, si. Re, do, si'de tezenemiz üst, alt, alt şeklinde olacak arkadaşlar. Şimdi solfejini yapmadan birlikte çalalım. İkinci ölçümüze geçiyoruz. Do, si, la, la, la. Burada da parmak numaraları aynı arkadaşlar. Yine akorlu şekilde çalıyoruz. Bir kez daha solfejini yapalım. Do, si, la, la, la. Tezene vuruşuna dikkat edelim. Üst, alt, alt, üst, alt şeklinde çalıyoruz. Hadi çalalım şimdi birlikte. Başlayalım.
Üçüncü ölçümüze geçtik. Sol, do, do, si, do, si, la. Bir kez daha solfejini yapıyorum. Sol, do, do, si, do, si, la. Yine en sonda do, si, la derken üst, alt, alt şeklinde çalıyoruz. Bir kez daha çalalım birlikte. Solfejini yapmıyorum arkadaşlar. İkinci dizeyimizin son ölçüsündeyiz. Si, la, si, la, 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 la. Bir kez daha solfejini yapalım. Si, la, si, la, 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 la. Bu ölçümüzde sondaki la, la, la kısmında la karar basıyoruz arkadaşlar. Çalalım bir kez daha birlikte. İkinci dizeyimizin de tamamını solfejini yapalım. Do, re, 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 do, si, do, si, la, la, la. Sol, do, do, si, do, si, la, si, la, si, la, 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 la. Şimdi solfejini yapmadan birlikte çalalım. Başlıyoruz. 3, 4. Burada röprizi görüyoruz arkadaşlar. İlk dizeyimize dönüp buraya kadar bir kez daha çalıyoruz. Ve ilk iki dizeyimiz türkümüzün giriş müziğini oluşturuyor arkadaşlar. Şimdi üçüncü dizeyimiz gelsin ekranlarımıza. Bu dizeyimizden itibaren de türkümüzün söz kısmı başlıyor. İlk ölçümüzün solfejiyle devam ediyoruz. İlk ölçümüzdeki la'yı en üst telde çalalım arkadaşlar. La, do, re, re, re. Tekrar solfejini yapıyorum. La, do, re, re, re. Re, re kısmında orta telde yine la'ya basarak çalalım arkadaşlar. Çalalım şimdi birlikte. İkinci ölçümüze geçtik. Re, re, mi, do, re, re. Bu ölçümüzde de arkadaşlar sondaki re'leri yine orta telde la'ya basarak ve hepsine vurarak çalalım. Tekrar solfejini yapıyorum. Re, re, mi, do, re, re. Hadi birlikte çalalım şimdi. Başlayalım. Üçüncü ölçümüzdeyiz. Re, do, mi, re, re, do, si, la. Burada 32'lik notaya dikkat edelim arkadaşlar. Biraz hızlı çalmamız gerekiyor. Tekrar solfejini yapıyorum. Re, do, mi, re, re, do, si, la. Yine ortadaki 8'lik re'yi aynı şekilde çalalım arkadaşlar. Yani la'ya basarak çalalım. Çalalım üçüncü ölçümüzle birlikte.
Do si la'da tezene vuruşumuz önemli arkadaşlar. Üst, alt, üst şeklinde çalıyoruz. Bir kez daha çalalım bu ölçümüzü birlikte. Dördüncü ölçümüze geçtik. La, sol, mi, re, re, do, si, la. Bu ölçümüzde arkadaşlar baştaki la'yı la orta telde çalıyoruz. La, solde çekme yaparak çalalım arkadaşlar. Yani la tezeneli çekiyoruz birazcık aşağı doğru telimizi ve solü bu şekilde çalıyoruz. La, sol. Çalalım birlikte. La, sol. Hadi bir kez daha yapalım. La, sol. Şimdi ölçümüzü solfejini yaparak çalalım. La, sol, mi, re, re, do, si, la. Şimdi normal hızında solfejini yaparak çalıyorum. La, sol, mi, re, re, do, si, la. Hadi birlikte çalalım şimdi. Bu dizeyimizin dördüncü ve beşinci ölçüleri aynı arkadaşlar. Solfejini yapıyorum tekrar. La, sol, mi, re, re, do, si, la. Dördüncü ölçümüz de aynıydı. Çalalım şimdi birlikte. Bu dizeyimizin tamamını solfejini yaparak çalışalım. Sonra solfejini yapmadan yine birlikte çalalım. Başlıyorum. La, do, re, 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 mi, do, re, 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 do, mi, re, re, do, si, la, la, sol, mi, re, re, do, si, la, la, sol, mi, re, re, do, si, la. Hadi çalalım şimdi birlikte. Başlıyoruz. 3, 4. Dördüncü dizeyimize geçiyoruz arkadaşlar. İlk ölçümüzün solfejiyle devam edelim. La, fa, sol, sol, fa. Burada fa diyez 3 çalıyoruz arkadaşlar. Bir kez daha solfejini yapalım. La, fa, sol, sol, fa. Fa'yı ikinci parmağımızla, solü dördüncü parmağımızla çalıyoruz arkadaşlar. Çalalım birlikte. İkinci ölçümüze geçtik. Sol, mi, fa, re. Tekrar solfejini yapıyorum. Sol, mi, fa, re. Buradaki fa, fa natürel çalıyoruz arkadaşlar. Yani mi'nin hemen yanındaki fa'yı çalıyoruz. Çalalım birlikte.
Üçüncü ölçümüze geçiyoruz. Re, do, mi, re, re, do, si, la. Bu düzeyimizin 3, 4 ve 5. ölçüleriyle 3. düzeyimizin 3, 4 ve 5. ölçüleri aynı arkadaşlar. Yine de tekrar etmek açısından ve türkümüzün trafiği açısından solfejini yaparak birlikte çalışmaya devam edelim. Tekrar çalalım şimdi 3. ölçümüzü. Birlikte çalıyoruz. Solfejini yapmıyorum. Dördüncü ölçümüze geçtik. Burada da aynı şekilde arkadaşlar solü çekerek çalıyoruz. La, sol, mi, re, re, do, si, la. Çalalım şimdi birlikte. Ve dördüncü düzeyimizin son ölçüsündeyiz. Yine 4 ve 5. ölçülerimiz aynı arkadaşlar. La, sol, mi, re, re, do, si, la. Hadi birlikte çalalım. Şimdi dördüncü düzeyimizin de tamamının solfejini yaparak çalıyorum. La, fa, sol, sol, fa, sol, mi, fa, re, re, do, mi, re, re, do, si, la, la, sol, mi, re, re, do, si, la, la, sol, mi, re, re, do, si, la. Şimdi solfejini yapmadan birlikte çalmaya çalışalım. Başlayalım. 3, 4. Beşinci düzeyimiz gelsin ekranlarımıza. İlk ölçümüzün solfejiyle devam ediyorum arkadaşlar. La, do, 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 si, do, la. Tekrar solfejini yapıyorum. La, do, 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 si, do, la. Burada da arkadaşlar yine do'ları 5 ve 4. parmağımızı kullanarak, si'yi ise birinci parmağımızla si bemol 2'ye ve altta fa diyez 3'e basarak çalıyoruz arkadaşlar. La'yı en üst telde çaldık. La, do, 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 si, do, la şeklinde çalıyoruz. Bir kez daha solfejini yapalım birlikte. La, do, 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 si, do, la. Hadi birlikte çalalım şimdi. İkinci ölçümüze geçtik. La, do, la, do, si. Buradaki si bemol 2'yi de süsleyebiliriz arkadaşlar. Üçüncü parmağımızla. Tekrar solfejini yapıyorum. La, do, la, do, si. Buradaki do'yu 5. parmağımızla çalıyoruz. Çalalım şimdi birlikte. Baştaki la, la karar olarak çalıyoruz arkadaşlar. La, do, la, do, si. Solfejini yapmadan çalışalım.
Üçüncü ölçümüze geçtik. La, si, la, la. Tekrar solfejini yapalım. La, si, la, la. Baştaki ve sondaki la'ları la karar çalıyoruz arkadaşlar. Şimdi 5. dizeyimizin de tamamını solfejini yapalım. La, do, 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 si, do, la, la, do, la, do, si, la, si, la, la. Hadi birlikte çalalım şimdi. Başlayalım. 3, 4. Altıncı dizeyimize geçiyoruz. İlk ölçümüzde devam ediyoruz arkadaşlar. Sus, do, re, mi, mi. Yine susu la karar çalıyoruz. Bir kez daha solfejini yapalım. Sus, do, re, mi, mi. Çalalım birlikte. İkinci ölçümüze geçtik. Mi, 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 re, mi, do. Bir kez daha solfejini yapalım. Mi, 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 re, mi, do. Birlikte çalalım şimdi. Üçüncü ölçümüzdeyiz. Re, mi, mi, fa, re. Burada da 32'lik notalara dikkat edelim. Bir kez daha solfejini yapıyorum. Re, mi, mi, fa, re. Hadi birlikte çalalım. Altıncı dizeyimizin son ölçüsündeyiz. Re, mi, do, do, re, si. Burada da yine aynı şekilde arkadaşlar tartımlarımız, dikkat edelim. Bir kez daha solfejini yapıyorum. Re, mi, do, do, re, si. Hadi birlikte çalalım. Altıncı dizeyimizin de tamamını solfejini yaparak çalışalım. Sus, do, re, mi, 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 re, mi, do, re, mi, mi, fa, re, re, mi, do, do, re, si. Çalalım şimdi birlikte. Başlayalım. 3, 4. Ve türkümüzün son dizeyi ekranlarımıza geliyor. İlk ölçümüzün solfejiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Do, re, re, mi, do, re, si. Tekrar solfejini yapalım. Do, re, re, mi, do, re, si. Burada da dikkat ediyoruz arkadaşlar tartıma. Çalalım şimdi birlikte.
İkinci ölçümüze geçtik. Do, re, do, si, si, la. Tekrar solfejini yapıyorum. Do, re, do, si, si, la. Hadi birlikte çalalım. Üçüncü ölçümüzün solfejini yapalım. La, do, la, do, re, si. Bir kez daha yapalım solfejini. La, do, la, do, re, si. Çalalım birlikte. Dördüncü ölçümüze geçtik. Si, do, la, la. Bu ölçümüzde de do'yu dördüncü parmağımıza çalıyoruz arkadaşlar, orta telden. Si, do, la, la. Ölçümüzün sonundaki la'yı alttan yukarı vuruyoruz. Yani si, do, la, la şeklinde çalıyoruz. Hadi çalalım birlikte. Ve son ölçümüzde iki vuruşluk la karar çalıyoruz arkadaşlar. Şimdi son dizeyimizin de tamamını solfejini yaparak çalışalım. Sonrasında solfejini yapmadan çalacağım. Birlikte çalmaya çalışalım. Başlıyoruz. Do, re, re, mi, do, re, si, do, re, do, si, si, la. La, do, la, do, re, si, si, do, la, la, la. Hadi birlikte çalalım. Başlıyoruz. 3, 4. Burada da röprizi görüyoruz arkadaşlar. 7. dizeyimizdeki röprizden 6. dizeyimizdeki röprize dönüyoruz. Bir kez daha çalıp türkümüzü bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım sizler için verimli bir içerik olmuştur. Türkümüzün notasını videonun sonuna ekliyorum. Buradan ekran görüntüsü alarak çalışabilirsiniz. PDF formatı içinde açıklamalar kısmına link bırakıyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.